İlhan, karne aldın değil mi? Kaçıncı sınıfsın? yedi. Nasıl karnen? İyi mi? Teşekkür, takdir. Takdir maşallah kardeşim. Sana da o yakışır. Kenan abi senin?
Benim İğrenç aldı ya.
<laughs> Onun nasıl abi?
İyi ya, standart. Herkesin iyi, ben anlamadım.
<laughs> Abi sen küçükken zayıf falan acımazlardı değil mi? Şimdi gelişebilir var. İyi var, çok iyi var. Kötü demiyor da gelişebilir seçeneği falan koymuşlar. Psikolojik anlamdan güzel bir şey çocuklar için. Gençlik rehberinde izah edildiği gibi gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata istikamet dairesinde sarf etse onunla ebedi, baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Her zamanki gibi ne oldu? Akşam geldi. Yani gündüz geceye değişti. Yaz güze ve kışa değişiyor. Kar böyle beyaz kefen giymiş gibi değil mi? Dışarıya baktığımızda böyle bir izlenim görebiliyoruz. Bunun gibi de gençlik dahi neye değişecek abi? İhtiyarlığa değişecek. Hiç hayır değişmeyecek <laughs> diyebilen olur mu? Kaçınılmaz bir gerçek. Ve öyle bir müjde var ki o fani yani geçici bu gençlik ömrümüzü iffetle, istikamet dairesinde, rızası doğrultusunda harcayabilirsek sonsuz ebedi bir gençliği Rabbimiz bize vaat ediyor. Madem bu dünyaya geldik, bir yerden geldik yani. Ama nereden geldik? Hani bir insanda akıl var, sorgulaması gerekiyor. Ben buraya nereden geldim? Benim buradaki vazifem ne? Yani benden ne isteniliyor? Ve ben nereye gideceğim? Madem ölüm var, ölümle beraber bir geçiş var ya da toprağın altına girdiğini insanların görüyoruz ölümle beraber. Sonra ne olacak? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Ve her insan bu dünyada olmaktan mutlu olur. Fıtratını, psikolojisini bozmadıysa. Ve der ki burada lezzetlerim var abi, ben yaşamayı seviyorum. Ailemle olmayı, insanlarla yaptığım bu keyifli sohbetler vesaire seviyorum. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak. Yani dünya yüzüyle kaybolacak her şey. Yani gençliğimizi tutamıyoruz, tutamadık. Geçti yirmi beş sene, otuz sene, kırk sene, elli sene geçti. Tutamadık değil mi? Çok aşikar. Her insan da şu soruyu sormalı. Acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? Yani elimizdeki bu fani ömürle sonsuzu kazanma ihtimali yok mu? Böyle güzel bir ticaret yok mu diye insanın aslında fıtratı, ruhu ne yapıyor? Bas bas bağırıyor. Ve Allahu Teala müjdeliyor. Böyle bir çare var. Siz zaten sonsuz için yaratıldınız. Burada geçicisiniz, misafirsiniz diye Kur'an anlatıyor. Dinimiz anlatıyor. Efendimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Biz de onun için bir çabada olmamız lazım yani. Madem böyle bir seçenek var, bu ucuz olmamalı yani değil mi? Ve ucuz değil. Yani istediğimiz, arzuladığımız şey sonsuzsa cenneti istiyoruz yani değil mi? E o zaman bir bedeli olmalı ya. Bir şeyler yapmalıyız yani. Peygamber ve hayatından ve sahabelerden bakmalıyız yani canlarıyla mallarıyla Allah yolunda nasıl çalışmışlar. E biz de hayatlarımıza bir nebze aktarabilmemiz lazım. Kainata baktığımız zaman zerresinde bir israf yok. Bakıyoruz yeryüzünden tane tane kar yağıyor. Hayvanlara bakalım, her şey işini yapıyor. Tüm atomuna kadar, Makrodan mikro alemlere kadar. Nimetler var, yeryüzü adeta bir sofra. Her türlü ihtiyacımız karşılanmış. Rızık sonsuz. E bir fiyat yok mu yani? Bir bedeli yok mu? Bu kadar basit mi? Değil. Sahibini tanı. Onu sana göndereni bil ve bildiğini bildir. Hiçbir şey amaçsız, gayesiz olamaz. Bir insanın gayesi olmaz mı yani? Pek tabii ki var. Kendi hayat gayemizi bulmamız lazım. Biz ne için varız abi? Tüm kainatta her şeyin bir anlamı var. Kainatın halifesi olan, hiçbir varlıkta, yaratılanda olmayan irade sahibi, akıl sahibi, fikir sahibi insanın bir gayesi olmaz mı? Tabii ki olur. Ve bu gaye o kadar büyük olmalı ki bu dünyaya ait olmamalı. Yani geçici bir şey olmamalı ya. Yemek, içmek, takılmak olmamalı. Bunları hayvan da yapabilir. Senin farkın ne? Bunları sorgulamalıyız. Ve o amaca yönelik ne çabamız var? Bir gayretimiz olmalı. Bunlar lafta kalmamalı abi. Kainata baktığımız zaman kainatı bir ağaç olarak düşünsek onun meyvesi ve en önemli gayesi insan. Her şey bize hizmet ediyor. Her şey bize çalışıyor. Biz neye çalışacağız? Biz ne uğrunda hareket edeceğiz? Geçen sohbetimizde bir örnek vermiştik sermaye ile ilgili. Bir sermayen var diyelim, bir dükkana karşı çok isteklisin. Sürekli orayı almak için harıl harıl çalışıyorsun. Ne deriz yani dışarıdan bakan bizler mantıken? Kenan abi bu dükkanı satın almak istiyor. Evet, çok istekli deriz değil mi? E şimdi bizde de bir ömür sermayesi var ya, dışarıdan kendimize bir bakalım yani. Biz ahireti kazanmak istiyor muyuz? Bununla ilgili bir çabamız, gayretimiz var mı gerçekten? Samimi miyiz yani bu iddiada? Yoksa sermayemizi dünyada mı çarçur ediyoruz? Biz de kendimize bir karne verelim ve bundan sonra hayatlarımızı o şekilde çeki düzen vermeye çalışalım. Yani bakalım ne eksiğimiz var, ne zayıfımız var. Onları geliştirme yönünde bir gayretimiz olsun. Hazreti Ömer ne diyor abi? Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyor. Bir insan bir sınava, bir yarışmaya dahi, dünyalık bir işe dahi öncesinde hazırlanır yani değil mi? Üniversite sınavını düşün, TUS sınavını düşün veya bir spor müsabakasını düşün. Ondan önce neden antrenman yapıyorlar? Neden bir öğrenci sınava girmeden önce denemeler yapıyor? Asıl sınavda hazır olabilmek için. Madem inanıyoruz, iman ediyoruz, bir ahiret var, bir hesap günü var. Hiçbir şey karşılıksız değil. E oradaki asıl sınava çalışmayacağız mı yani? Bakıyoruz saatlerce çalışıyor insan bir sınava, bir ticarete, bir müsabakaya, bir yarışmaya. E asıl hesap orada ve oraya gittikten sonra geri dönüş ihtimali yok. Yani ne yapmalıyız biz? Bu dünyada daima kendimizi hesaba çekmeliyiz. Varlık felsefesi, ontolojide yani. Öyle bir problem var ki insanın varlığına dair. Nedir bu abi? Ölüm. Yani ölüm geldiği zaman varlığın sorgulanıyor yani. Ve ölüme çare yok. O zaman ölüm gelmeden önce ölümü anlamlandırabilmemiz lazım. Yani hayatı anlamlandırabilmemiz lazım. Ölümden, hayattan sonra bir diyar olacaksa tekrar bunu sorgulamamız lazım. Milyarlarca insan geldi geçti yani milyonlarca yıldır. E bunların gayeleri ne? Dünyaya bakıyor olabilir mi hiç? E o zaman bu dünya için değiliz ya. Bu bir mesaj yani. Olamaz abi.
Bir fabrikaya baksak, fabrika ne için var desek, fabrika fabrika için vardır diyemeyiz yani, değil mi? Dışarıda bir çıktısı, bir sonucu, ürünü olması gerekir. Bunun gibi de dünya madem bitecek, madem bir sonu var, amacı kendisi olamaz. Amacı kendisinin dışında bir şey olmalı. Bunun gibi de insan bu dünyada madem geçiciyiz, bizim gayemiz ne, bizim amacımız ne? Amacımız kendimiz olamaz. Az önce verdiğimiz örnekler gibi. Eyvah aldandık. Şu hayatı dünyeviyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeranı hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Ömür uçacak gidecek. Biz niye abi bunları konuşuyoruz? Biz niye kendimize ölümü hatırlatıyoruz? Ölüme dair bileklikler takıyoruz. Yani bu hakikatse, bundan kaçış yoksa hatırlayalım ki onun sonrası için, hakikatin mahiyeti için bir çabamız olsun. Ben tüm dünya varlığını versem birinize beş dakika sonra da alacağımı söylesem hiçbir anlamı olmaz. Yani bizler sonsuz için yaratılmışız. Sonsuz isteklerimiz var. Bu yüzden bu hayatı sabit zannetmeyelim. Bu hayatın bir sonrası var. Bir rüya gibi geçer abi. Çok görünür yani. Çocukken çok görünür değil mi? elli sene, altmış sene ama yani soralım abi, geçmiş yani. on sene de geçmiş, yirmi de geçmiş, otuz da geçmiş. Karnemize bugün bazı maddeler alabiliriz. Kendimizi sorgulayabiliriz. Vazifen ne? Bu dünyada neden varsın? Ölüme ne kadar hazırsın? Yani çıktın diyelim bugün, Allah korusun yarın ya da yakında. Her gelecek yakındır sonuçta. Öleceğiz. Yani ölüme hazır mıyız yani? Şu an ölsek Rabbimiz bizden razı olur mu diye sorgulamamız lazım. Önceliğimiz her zaman bir işi yaparken Allah'ın rızası mı? Veya hayır diyebiliyor muyuz? Haram reflekslerimiz gelişmiş mi? Yani insanda bir refleks vardır mesela anlık ama insan hayatını kurtarabilir yani. Refleksler çok önemlidir. Bizim de haram refleksimiz olmalı abi. Bir şey haramsa biz onun üzerine ya acaba şöyle mantıklı olur mu? Şöyle kar eder miyim? Yani böyle çirkin pazarlıklara <laughs> girmememiz lazım. Haramsa bitmiştir yani, o refleksi ani bir şekilde kullanabilmemiz lazım. Yoksa şakası yok yani, ahiretimizi mi yakacağız abi? Kredi çekeceğim ama piyasa da artıyor, alım gücü de şöyle böyle. Acaba bana fayda sağlar mı dünyevi? Rabbimiz haram demişse, hayır demişse işittik ve itaat ettik yani. Pazarlık olmaz bunda. İşittik ve itaat ettik yani. Pazarlık olmaz bunda. Yani o zaman çevremiz ne olursa olsun, sosyal medyada karşımıza, televizyonda bize ne dayatmaya çalışırlarsa çalışsın. Biz bunlara göre, çevremize göre, insanlara göre hareket etmeyeceğiz ya. Allah'ın emirlerine göre hareket edeceğiz. Kur'an'la nasıl geçiyor? Efendimiz nasıl uygulamış? Onun sünnetinde nasıl geçiyor bu olay? Ona göre karar vereceğiz ya. Yaratılmak bu kadar basit değil. Madem bir gayemiz var, madem bir amacımız var, o amaç uğrunda çalışmamız gerekiyor. Karnemizde başka her biri farklı birer derstir. Saatlerce sürer ama duayla aramız nasıl? Tevekkül edebiliyor muyuz? Sabredebiliyor muyuz? Bu kuvveleri nasıl kullanabiliyoruz? Kadere rızamız nasıl? Kanaatimiz, şükrümüz yerinde mi yani? Şükredebiliyor muyuz gerçekten tam manasıyla? Bu tarz kendinizce maddeler bulup kendinizi sorgulayabilirsiniz. Gençler karne almış, bir okula gitmişler. Bu hayatta bizim için bir okul yani, burası rahat keyif yeri değil. Bir amacımız var, gayemiz var.
Ahiretin tarlası yani. Burada ekeceğiz amellerimizi, ürünleri orada toplayacağız Allah'ın izniyle. Ama kötülük ekersek ya da boş vakit geçirerek, malayani vaktimizi öldürerek, ömür sermayemizi çarçur edersek bakarız orada elimize hiçbir şey geçmemiş. Sonra üzülürüz. Son ve en önemli maddelerimizden biridir. Bu konuda da inşallah sıkıntısı yoktur kimsenin. Sıkıntısı olan varsa da hani bizle iletişime geçsin, buraya daha çok gelsin. Allah bize ne dedik? Ömür vermiş, sermaye vermiş ve her gün yirmi dört saat veriyor. Bunun birini namaz kılarak, yirmi dörtte birini sonsuzumuz için ihtiyat akçesi olarak, sonsuza bir hazırlığımız olarak ayırabiliyor olmamız lazım. O şuuru oturtmamız lazım. Yani kimin huzurundayız? Namazda söylediğimiz şeylerin manaları nedir? Meali nedir? Tefsiri nedir? Bunları oturtmamız ve namazı hayatımıza taşımamız lazım. Yani lafla değil, öyle bir örnek olmamız lazım ki diğer insanlar da şevklenmeli yani. Bu Abdullah'ı bu kadar güzelleştiren şey nedir? Acaba bunda ne var diye adamın sorgulaması lazım yani. Biz biraz lafla çok hareket ediyoruz. Ya kardeşim şöyle iyi böyle iyi de en güzeli örnek olmaktır. Yani lisanı halimizle, duruşumuzla, yaşayışımızla. Zaten bir şey yapmak tavsiyedir yani abi, değil mi? Yani sen tavsiye ettiğin şeyi yapmıyorsan bir ehemmiyeti yoktur ki veya tavsiye etmek istiyorsan kendin yaparsın önce. Bu kadar basit bir denklem. Ey nefis, eğer şu dünya hayatına müştaksan, çok düşkünsen, arzuluysan, mevtten kaçarsan, ölümden de kaçarsan katiyen bil ki hayat zannettiğin halat, haller yalnız bulunduğun dakikadır. O dakikadan evvel bütün zamanın ve zaman içindeki eşyayı dünyeviye o dakikada meyyittir, ölmüştür. O dakikadan sonra bütün zamanın ve onun mazrufu o dakikada ademdir, hiçtir. Demek güvendiğin hayat-ı maddiye yalnız bir dakikadır. Hatta bir kısım ehli tetkik bir aşiredir, belki bir anı seyyaledir demişler. İşte şu sırdandır ki bazı ehli velayet dünyanın dünya cihetiyle ademine hükmetmişler. Yani dünyaya çok arzuluysak, insanda nefisten gelen ya da şeytandan gelen ne var abi? Tevehhüm ebediyet. Yani sonsuza kadar bu dünyada gelecekmiş gibi davranıyoruz. Ya da kendimizi öyle sanıyoruz ya da kendimizi kandırabiliyoruz. Kendimizi kandırmamız da çok tehlikeli bir durum. Yani bir insan bize istediği kadar uğraşabilir, yani zarar vermek için çabalayabilir ama biz kendimizi kandırıyorsak en büyük zararı kendimize o zaman verebiliriz. Yani dışarıdaki insan en fazla bu maddi bedenimize zarar verebilir. Yani bizim ruhumuzu esir alabilir mi? Düşüncelerimizi esir alabilir mi? Alamaz. Ama biz kendimizi kandırıyorsak, ölümden kaçıyorsak, hakikatlerden kaçıyorsak, ahiretten kaçıyorsak, dünyaya dalmışsak o zaman işte en büyük tehlike. Biz kendimize zarar veriyoruz demektir. Yani üstad ne diyor? Eğer böyleyse hatırlamamız lazım ki hayat zannettiğimiz şey sadece bulunduğumuz dakikaya, geçmiş zaman geçti zaten, elimizde değil ki. Gelecek zaman daha gelmedi, o da yok hükmünde, adem hükmünde. Bizim için var olan sadece şu an ve şu anı tamir edebiliriz, şu anı geliştirebiliriz. Şu an bir şeylere girişebiliriz. Ertelersek olmaz. Çünkü yok ki daha gelecek zaman. Plan yaptın, bıraktın, mantıklı değil. Geçmiş zaman zaten geçti. Bununla beraber vehimlenmeye, kuruntuya kapılmaya, vesveseye girmeye gerek yok. O artık geçti gitti ve Allah'ın rahmeti sonsuz zaten.
Yani sen istediğini yaşamış ol. O dakikadan sonra bir şeyleri değiştirebilirsin. Hala hayattaysak, nefes alıyorsak, Rabbimiz bize ömür verdiyse değişmek için imkan var demek ki. Allah bizi hala huzuruna davet ediyor. Ezan sesini duyuyorsak hala cennet bileti bize gelmeye devam ediyor. Rabbimiz bizi huzuruna çağırmaya devam ediyor. Geçmiş ve geleceğin hiçbir hükmü yok abi. Bu kadar güvendiğimiz hayatı maddi, bu maddi hayat yalnız bir dakika. Hatta bazı insanlar ne demiş? Bir aşiredir, anı seyyaledir. Yani bir savrulup giden bir şey. Bir saniye ya, saniyeden bile daha az belki. O yüzden bazı ehli velayet dünyanın dünya cihetiyle ademine hükmetmişler. Bu zaten dersin başından beri konuşmaya ya da gelmeye çalıştığımız nokta. Yani dünyanın dünya açısından hiçbir önemi yok. Dünyanın gayesi dünyanın dışarısında bir şey olmak zorunda. Bir şey kendine hizmet etmez. Veya dünyaya baktığımız zaman o da değişiyor. O da eskiyor. O da yaşlanıyor. O da bir yere gidiyor. Onun da bir vazifesi var. Biz dünyada mutluluğu, saadeti aradığımız şeyleri burada aramamalıyız. Maddi yerler, maddi şeyler için yaratılmadık ki. Bizim manevi ihtiyaçlarımız var ya ve bunlar çok daha üstün. Madem böyledir, hayatı maddiye-i nefsiyeyi bırak. Nefsi ve maddi şeylere bakmayı bırak. Kalp ve ruhun ve sırrın dereceyi hayatlarına çık bak. Üstad çık diyor bak. Kalp ve ruhun hayat dereceleri çok daha yüksek çünkü. Az önce maddi cihetle baktık ya geçmiş ve gelecek zamanı. Buna biz iman şuuruyla bakarsak, yani iman nuruyla şöyle bir ışık tutabilirsek ya da iman gözlüklerini takabilirsek o geçmiş zaman güzelleşecek. Gelecek zaman güzelleşecek ve onlardan korkmayacağız. Geçmişi ölüm olarak görmeyeceğiz. Geçmişte tüm insanlar öldü, sevdiklerimiz öldü belki. E ne oldu onlara? Bu ürkütücü yani, değil mi? İman gözlüğüyle bakmadığım zaman ürkütücü. Ama iman ışığını yaktığımız zaman orada onlar geçici olarak duruyor. Orası bir geçiş diyarı. Hani bu şekilde hastalığa, ölüme, imtihanlara ne yapabiliyoruz? Bir anlam bulabiliyoruz. Kendimize bir anlam yükleyebiliyoruz. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Bu dünyada vazifemiz ne? Bunları sorgulayarak, Rabbimizi tanıyarak biz çıkış yolları bulabiliyoruz. Ne kadar geniş bir daire-i hayatları var. Senin için meyyit olan mazi, müstakbel, onlar için haydır, hayattar ve mevcuttur. Yani iman şuuruyla bakan insanlar için geçmiş ve gelecekte güzeldir. Hala canlıdır yani hayattardır. Ve Üstad güzel bir vecizeyle bitiriyor. Bizler de hani şöyle kalbimizi açalım. Ey nefsim, madem öyledir sen dahi kalbim gibi ağla ve de ki faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı birden isterim. Yani fani olan bizler, fani olan insanlar fani ile tatmin olamayacak şekilde tasarlanmış. Cenab-ı Allah bizi bu şekilde yaratmış. Baki'yi istiyoruz.
Ruhumuz bir teneffüs istiyor, bir namaz istiyor. Rabbimizin huzuruna çıkmak istiyoruz. Ahireti istiyoruz. Sonsuz bir diyar istiyoruz değil mi? Yani ruhumuzdan, kalbimizden gelen tüm isteklerin bir karşılığı var. Orası da bu dünyada değil. Bu dünyada çalışmamız lazım. Gayret etmemiz lazım ki cennette inşallah buluşabilelim. Cennet için yaşamış, çabalamış insanlara bir nebze benzeyebilelim, yaklaşabilelim. Sahabe efendilerimizi konuşmakla kalmayalım sadece. Ticaretimizde, hayatımızda, çocuk büyütmemizde, dost çevrelerimizde, ya her yerimizde, her ölçümüz, vuracağımız kıstas Efendimizin sünneti olsun, Kur'an-ı Kerim olsun, Rabbimizin rızası olsun. İşte bu şekilde inşallah kendimizi sorgulayalım. Kendimize bir karne verelim. Bu zamana kadar iyi yaptığımız şeylere de bakalım. Bundan sonra da aynı şekilde ya da daha fazla devam ettirebilelim diye. Aynı şekilde eksik noktalarımızı da tespit edelim yani. Tespit etmemiz lazım. Çünkü bu faydamıza olacak. Bu kötü bir şey değil yani. Bundan önce olanların çok bir ehemmiyeti yok. Çünkü elimizden gitti artık. Bundan sonrası için çalışalım inşallah. Allah razı olsun o zaman. Bugünlük bu kadar. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salat.